Merhaba arkadaşlar. Bugün hiç görmeyeceğiniz bir video ile karşınızdayım. Mount & Blade Göktürkler modu. Bu modda hızlı savaş gösteriyor. Çok oyuncu savaş oyun gösteriyor ama tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum, bunlara hiç girmedim. Birkaç bilgi falan veririm belki sonra. Belki başka bir bölümde. Ama şimdi yeni oyuna başla diyoruz ve karakterimiz o çok güzel müzik. İsyan. Anam. Galiba şu 40 Kürşat'ım ben galiba. Şu an Kürşat'ım. Bunlar çeri. Yamtar mamtar var bunların aslında bir canımızı fullleyek. Hangi psikopatı? Şu an yapacağım şey isyan. Şu an 40 kişiyiz ve binlerce imparatorun arasına karışacağız. Şerefsizler gelin lan. Kaçmıyorum seninle. Gel gel gel. Gel babaya gel. Hain şimdi geberin. Gebert şu hain. Gebertin. Öldürün hepsini. Yaşatmayın. Öldür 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 öldür. Acıma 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 şu hain. Hain Çinliler. Hain. Hain Çinliler. Çinlilere ölüm. Abi şu an abo. Abi benim bildiğim Kürşat en son ölecek ya. Bunlar hepsi bana dalıyor. Çekilin, ben kenardan dolanıyorum. Ölmek var, dönmek yok. Ana abo. Gel baba gel gel gel. Öldürün şunları. Öldür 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 hadi. Of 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 of, çok kötü gidiyoruz. Abo, tüm Türk askerlerini öldürdüler mi lan? Gelme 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 başımdan, git git lan. Oy geber. Aa, ben böyle galiba tüm hepsini öldüreceğim galiba. Ah. Ah. Son bir canımız kaldı. Geber.
Saçma sapan işler yapmayın. Yürüyün gidin lan. Ah. Sen ve o 39 şehrin Çin sarayının binlerce Çin askerin rağmen baskın düzeninde sizin sayenizde Türkler yeniden devlet kurdular. Allahu Ekber. Şöyle erkek. Tengrist olacağım. Ha, çünkü Tengrist eski Türklerin de bize eski Türklerdeniz şu an. Göçebesiydi. Bir sokak bozkır çocuğuydum. Öğrenci olalım. Kişisel intikamda para evin sonra doğru kişisel bir macera. Tamam, saçma sapan. Talim alanında niye başlıyorum ben? Ne oluyoruz ya? Şam, Kerbela. Burada değişik ola. Biliyorum ben bunları. Sizler için ben hemen kendimi geliştiriyorum. Ardından oyunumuza geri dönüyorum. Evet arkadaşlar. Evet yallah. Tuzağa düştük şu an. Bir tane haydut vur lan. Sen ölümüne. Ha, geber. Kendime 2-3 defa bilerek vurdum, avans verdim. Bu malda avansı kullanamadı gerizekalı. Ha, bu hangi dingo? Tulga tüccarı. Ha tamam, devam hadi yallah. Seninle ilgilenmiyorum biliyor musun şu an? Tabii geç. Şu an 2-3 asker toplayacağım. Bunu toplarken sizler gerek yok. Ben atlayayım hemen burayı. Evet arkadaşlar, şu an ordumuzu tamamladık. Şöyle göstereyim tekrardan. Çeyre 20 tane, Oktar 26 tane, Alpagu 26 tane. Yani şöyle diyeyim, süvarilerden çıkartın şunu, okçular grubu yapalım. Şöyle, tamam. Bunları okçulardan çıkartıp piyadeler yapalım. Kapat. Tamam. Buradan öncelikle Göktürkler Devleti'nin derebeyi olacağız. Derebeyi olurken bir savaş açmamız lazım. Ben savaş açısına kadar videoyu durduracağım. Ardından tekrar açacağım çünkü çok sıkıcı oluyor. Bunlar da kalelerinden çıkmıyor bu Deus'lar. Bu Çin Deus'ları şöyle göstereyim. Bunlar Çin Hanedanlığı yazıyor da. Onlar Çin İmparatorluğu. Ama o imparatorlukların başına yıkacağım. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şu an Deus'u bulduk. Usta Ali bilmem ne. Talletmek için teslim olmadı. Ölmek için tek bir şans veriyorum. Taşın hazırlan. Geber Deus. Düşman hücuma dedim. Bir şey yok. Yakın mesafe silahı yok. Öyle bir saçmalık var. Oyun öyle bir ana çere yok. Çere yok. Çere fakirliği var şu an. Neyse biz bunları dağıtırız. Zaten bunlarda da atlı yok. Benim en sevdiğim kılıcı da aldık. Bu kılıcı almam sebebim şöyle ineyim, ben atlı iyi savaşamıyorum. Şey, ben bakın gördüğünüz gibi bir hamlede geberiyor bu Deus'lar. Gebermiş bu zaten. Zaten bizimkiler hiç bırakmıyor ortalıkta ya. Temizliyorlar hemencik. Şöyle göstereyim kılıcımı. Bu kılıcı ben tahta olarak var bizim evde. Söğüt'ten almıştım. Söğüt'e ziyarete gitmiştik. Okul beni götürmüştü. Kaçma lan. Hayır. Gördüğünüz gibi bu okçu. İsmimiz de Yusuf Alp. Şöyle yakışıklılığım da ayrı mesele ya. Acayip yakışıklıyım. İçeri. Bizimkiler zaten ortalığı dağıttı ya. Hiç göze gerek kalmıyor. Okçu yok. Vurduk. Tamam, o da temizledi. Üstünde silah da yok. Bu dingolar öyle. Kendilerine sumo güreşçisi sanıyorlar. Kazandık galiba. Ortalık dağıttık zaten. Türklerin at koşturuyor be. Tamam, biz de sevmiş gibi yaptık tamam. Esir almadık. Gerek yok. Şu an bunlarla düşman olduk. Gidiyoruz. Terlo Kulesi'ni kuşatıyoruz.
Kaleyi kuşat. Talep et. Hah, sanırım hazırlan. Devam et. Bunun da bir sevdiğim ama biraz da sevmediğim bir yanı var. Sularına zehir karıştırıp tüm askerleri katlediyoruz. Ardından kalenin kapıları sonuna kadar açılıyor. Saldırıyı bizzat yönetiyoruz. Saldırıya geçeceğiz şimdi buradan. Ya Allah bismillah. Bu şerefsizler de az okçuluk yok la. Tabii Türkler kadar değil. Okluyor az hainler. Ölümüne savaş. Ya Allah. Abo. Öldürün şunun. Ben okçuların arasına karışıyorum, siz onları alırsınız. Okunuz mu bitti lan sizin? Gel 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 babaya gel. Seni kılıksız seni. Bu Çinler de... Gel gel. Gel babaya geber. Gel lan buraya. Dingo. Ha, tamam. Sen tamam bak vuruyor, mal mal davranıyor zaten, o bari işlemiyor zaten. Bunlar da iyi yumruk atıyor la. Kürt yumruğu diyorum ben onlara. Kürt yumruğu. Çekilin lan. Şimdi düşeceğiz düşeceğiz, Allah korusun. Ok yedik. Şurada bir canını fulleyik. Tamamdır. İyi de ok yok hayvan herif. Gel bak. Tamam öldü zaten. Sonunda işte ben öldürdüm. Zaferimizi kazandık. Ya Allah.
Arkadaşlar şimdi biz büyük bir yıldırım olduk. Kendi devletimi kurmayacağım. Göktürklere daha iyi olacağım. Ha, tamam, tamam. Saçma sapan şeyler. Şuradan ayrılıyoruz. Buradan götürelim. Şimdi Ötüken'de olma ihtimali, Ötüken'de bunların kralı. Ötüken'de değil, Delhi'ye bakalım. Evet burada. Buradan kaleye gidelim. Şerefli bir savaşçı olarak. Artık kanıtlamışızdır inşallah kendilerine yiğit bir savaşçı olduğunuzu. Sonuçta biz de bir Kağanız efendim. Ordumda daha kendimi kanıtlayamadım öyle mi sana? Sorun var. Allah belanı versin hem şerefsiz herif. Ah! Döveceğim bak seni. Şöyle şerefli bir adama. Bu kılıklı bir adama. Hiç derebeylik sunulur kabul edilmez mi lan? Dingo herif ya. Bu adamın kulağına her şey çok geç geliyor. O zaman biz birkaç zafer daha kazanalım. Birazdan Terlo Kalesi'ne saldıracaklardır bu Çin Deus'ları. Biz onları bekleyelim. Hatta birazdan şurada devam. Burada biraz bekle diyelim. Burada beklerken ben siz için bir şey yapacağım. Hemen durduracağım. Ha, bana bir şey verecek. Sancak verecekler. Saçma sapan oradan sonraki sayfa. Bak şu güzel tam. Tam burada biraz daha bekle. Bak gördüğünüz gibi. Kuşatın bakalım. Ben de bunu istiyorum zaten. Bunlar bir yandan da benim köye saldırıyorlar. Hainler. Reddet, şu an reddedelim. Çünkü bu savaşı kazanacağız. Anlıkta sonra tekrar teklif edeceğim bir derebi olmayı. Da ben ekip geçti. Ben 2 dakika bekleyeceğim. Beklemiyorum böyle mal gibi. Evet arkadaşlar, düşmanları savurdum ben. Barış imzaladım. Anladılar benim vermeyeceğim köyü. Ama ben şimdi bir şerefsizlik yapıp bunlara saldıracağım. Yani şu an barış imzaladım. Bu yüzden Taliban'ı yönetmek için buradayım. Yani şunu hücum et. Korka bak. İnşallah hiçbir şey terse binmez.
Ya Allah. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum ya? Bana adam bırakın Allah aşkına ya. Ben izleyeyim mi yani, böyle saçma sapan video çekiyorum ben burada ya. Saygı lütfen ya, biraz da bana Çin'i bırakın. Ağzını kırdımın Çinlisi. Kıçına kıçına vurması kolay tabii, gel bakalım babaya. Demek vuruyorsun öyle mi? Kim öldürdü lan benim atımı? Hangi dingo lan o? Sen... Aa, geber, tamam, önemli değil. Kılıcı Allah belasını versin. Evet arkadaşlar, galiba bu ağzını kırayım senin gibi oyunun. Yine bug'a girdi oyun. Yine kaplamalar açıldı. Ben onun sıkıntısı biliyorum. Ben böyle sistemin... Tabi siz bunları dağıtın ya. Hakikaten dağıtın siz bunları. At yapmıyor muyuz biz bunu ya? Zaten savaş aldık da 2-3 dingoyu bekliyoruz ölmesini. Ben bunun direkt çözümünü biliyorum ya. Bakın. Bak. Zaten oyunun böyle bir saçma saçma sapan bir şey oldu. Nereden? Tamam. Geri dön. Tamam, artık böyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Buradan videom yine bug'a girdi. Belli bir süre sonra bug'a giriyor videom. Ben bunu anladım. Kaplamalar açılıyor. Saçma sapan şeyler oluyor. Bakın gördüğünüz gibi saçma sapan şeyler olmaya tekrardan devam ediyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. 15 video falan var, beğeni gelse ben yine videomu çekerim. Ya 10 beğeni, o da 10 beğeni olsun. 10 beğeni gelirse yeni videomuzu çekeriz Göktürkler modundan. Tabi ben biliyorsunuz beğeniler üzerine video paylaşıyorum. Yani beğenilmeyen videoyu paylaşmıyorum kesinlikle. Ben böyle işe becereyim mi? Tekrar videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.